Merhabalar, ben Cem. Aynı zamanda Coşkun Rent-A-Car. Burası bir motor atölyesi ve elektronik tasarımları yaptığımız yer arkadaşlar. Çoğu proje buradan çıkıyor. Yan tarafımızda atölyemiz de var. Hem araba üzerine, elektronik üzerine, araba beyinleri olsun, motosiklet beyinleri olsun ve endüstriyel alanda her türlü elektronik kart tasarım vesaire ve özellikle bizim uzmanlık alanımız sahne seslendirmeleri üzerine projeler yapıyoruz. Türkiye'de bir ilk diyelim. Çünkü niye Türkiye'de bir ilk? Bu görmüş olduğunuz hoparlör komple bize ait tasarımı, içerisinde amplifikatör modülleri, kasa tasarımı da bize ait. Şu anda yan taraftaki boş. Çünkü şimdi yani bunu bir aydır uğraşıyoruz bununla. Çünkü içerisindeki komponentleri tek tek kontrol ederek, tek tek ölçerek monte ettik ve ortaya muazzam bir şey çıktı. Aslında bu sahne seslendirmeleri için yapıldı ama biz buna kıyamadık. Yani kıyamadık derken şöyle, yani bunu organizasyon işlerinde çok yüksek verimli olarak kullanacaklar ama o kaliteyi tabii ki ne kadar kulak hassasiyeti olan müzisyenler anlayacak. Hani o anlamda kıyamadık. Biz bunu hi-fi'cilere duyuralım istedik. Şimdi açacağım müziği bu mikser üzerinden tonlayarak duyacaksınız. Biz muazzam bir ton aldık. Şimdi niye hi-fi kalitesinde bir yüksek wattlı hoparlör yaptık diyeceksiniz. Çünkü kulelerde genel bir problem var. Ya D-Class amfi yapıyorlar ya da içerisine pasif full range bir crossover koyuyorlar. Desibel düşüyor. İşte tweeter'la mid sesleri, low sesleri, bass sesleri yani tamamen karışıyor. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmadan içerisinde 2 ohm çalışıyor şu anda bu hoparlörler. Tanesi 1000 watt okuyor. Bnc'nin hoparlörü. Bu da MK Audio'nun 80 wattlık tweeter'ı. Yani iki yollu bir aktif crossover var. Yani tweeter ayrı yolluyor, low'lar ayrı yolluyor. Artı eksi 36 desibel XLR preamplifikatörü var. Parametrik ton kontrolü var. 7 band equalizer var. Set edilmiş yani kasanın rezonans frekansına göre iki yolda aktif crossover var. Yani 40 Hz ile 3.2 kHz'e kadar low'lara yolluyor. 3.2 kHz'den yukarısını da yani 50-60 kHz'e kadar da tweeter'a yolluyor. Şimdi Hi-Fi kalitesini 2000 Watt'ta dinleyeceksiniz arkadaşlar. Şaka değil. Muazzam bir ton alacaksınız. Şu anda açıyorum. İyi dinlemeler.
Asıl bu parçayı size dinleteceğim kısa bir süreliğine. Gerçekten içerisinde A-H sınıfı amplifikatör var. Bir reklam girdi herhalde. Şimdi iyi dinlemeler.
Senin kamerayı niye girmiyor? Çeker. Ne bileyim. Şu an girdi ama.
Give me a reason, one good reason, and I'll tell you what I think.
Araba Şu an kamerayı kartı yok. 100 metre kartı.
Give me the passion without the bleeding, and I'll tell you why I blink. Whoa, now don't say nothing. Whoa, just look tight hands. Whoa, just think of something while I look at you. Oh, I love to look at you. Give me shadows and all loose connections, and I'll tell you what I know.
Sanırım bu kadar yeterli. Kalite anlaşılıyor herhalde. Şu anda çok yüksek ses açamıyoruz.
Give me a roadmap of your heart's directions, and I'll tell you where I go.
Çünkü telefondan kayıt yaptığımız için tabii kayıt HD olsa da ses çatlama yapıyor. Yani uzaktan çekmek lazım. Gerek yok. Zaten tonu görüyorsunuz, duyuyorsunuz.
Whoa, don't say nothing.
Muazzam bir kalite var arkadaşlar.